Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir videonun karşısındayız. Bugün sizlerle beraber yine bir kart oluşturma videosundayız. Ve bugün kimin kartını oluşturuyoruz? Kuzenim Enes Taha'nın kartını oluşturuyoruz. İşte karşınızda Enes Taha altmış beş reytingle başlıyor. Enes Taha. Hemen şöyle ilerleyeyim. Takım. Oha lan, tekne Süper Lig'e geldik. Evet arkadaşlar, benim kuzenim Enes Beşiktaş'ta ama Galatasaray'ı da seviyor. Bakalım Beşiktaş'a ve Galat veya Galatasaray'a gidebilecek miyiz? Alanya'ya gittik. Zaten Fener bugün Alanya ile oynuyor. Biz niye Alanya'ya gittik? Fener'le maç mı oynayacağız biz şimdi? Bari Galatasaray'a gideydik, onlara dokuz yüz tane gol atardık. Abartmayayım ama neyse. Hocam Enes Taha ilk sezonda on beş gol atıyor. Yuh Enes Taha. Allah, Enes Taha delirmiş. Lan oğlum ne oluyor? Koroma girdi bir an. Ne oluyor lan? Gir şöyle. O süs dayısı oğlum. Bakalım kaç reyting gelişiyor Enes Taha. Ama şampiyon diyoruz. Şampiyon Galatasaray. Biz kaçıncıyız? Biz üçüncüyüz, en azından iyi. Ulusal kupayı alalım. Beşiktaş. Enes Taha yetmiş reytinge geldi. Bravo Enes Taha. İlk sezonda beş reyting gelişti. Evet arkadaşlar, biz bu kartları oluşturuyoruz ve amacımız bu kartları doksan reyting yapmak. doksan reyting olduğumuzda videoları bitiriyoruz. Neyse ve evet arkadaşlar, onu da hemen söyleyeyim. doksan reytingde video, doksan reyting alabilirsek video bitiyor. Neyse, alt takımda kaldı. Enes daha ben Alanyaspor'da kalmaya devam edeceğim diyor. Ve gol kaç gol atıyor? on dört gol atıyor. Geçen sene on beş gol atmış. Geçen sene on asist yapmıştı. yedi asist. Şampiyon Alanya. Fenerbahçe. Lan oğlum Fenerbahçe ne alaka, ne oluyor? Biz beşinci olduk. Ulusal kupayı biz kazanalım. Hocam buradayız ya. Enes daha hiç kupa kazanamadı. sekiz de Avrupa Kupası puanı aldık. Avrupa Ligi'nde Süper Ligi'nde çöpüngen mortingen. Ya yeter be hocam. Allah Allah, yeter be. Şu, bunlar yüzünden bir iki dakika gitti. Hatta bir, bir yarım yarım saniye gitti ha, söyleyeyim ben. Enes daha yetmiş iki reytinge doğru geliyor. Bravo Enes daha.
Arkadaşlar bugün acaba Enes Dağ doksan rating yapabilecek miyiz? Saat de on buçuk artık. on saat on bir oluyor ve transfer oluyoruz. Hangi lige? Süper Lig'e mi oluyoruz? Aa, Süper Lig'e aldık. Galatasaray mı, Beşiktaş mı, Fenerbahçe mi, Trabzonspor mu? Ya hocam yeter ya. Yeter ya. Haydi Galatasaray'a gidelim. Enes Dağ Galatasaray'a gideceğim diyor. Hem Alanyaspor'da hem Galatasaray'da oynayacağım diyor. Enes Dağ Galatasaray'da şampiyonluk yaşayacağım diyor. on bir gol attı. dört tane asist yaptı. Asist yani az olsa da bir şey olmaz. Şampiyon Galatasaray. Lan oğlum ne oluyor bak. Bak. Oh. Ulusal Kupayı da alalım. Galatasaray'da tek sonunda iki puan kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde üç, üç puan aldık. Bir git. Yuh, sonuncu olduk. Yuh, yuh. Bari Fenerbahçe gibi playoff'a gitseydik ya. Fener mesela kaç puan almış? on üç puan. İşte ilerleyelim bakalım Şampiyonlar Ligi'nde Enes daha kaç gol atmış? iki gol atmış. Bir de zaten onu çok oynatmıyorlardır. yetmiş üç ratingsin. İşte bu ama düştü sanki değil mi? Bir bekle şuradan bir reytingine bakayım. Şurada bir yerde reytinge bakılıyordu. Yok, bir reyting gelişmiş. Ligde altmış beşte yetmiş olmuş. Sonra sonra ligde altmış beşte yetmiş olmuş. yetmişten de yetmiş üç olmuş. Benim anladığım öyle. Süper Kupayı kazanamadık Galatasaray. Bir şey olmaz. Lütfen transfer olmayalım. Of, sadece kiralık. Hocam bak. Allah'ım lütfen. Ya şu elimde şuna bir değmesi olacak ha. Şu elimde şuna bir değmesi olacak. Kiralık transfer dedik. Oh, Brezilya Ligi'ne git. Santos'a gidelim mi Santos? Santos. Corinthians mi? Bu kim ben? Burada kaç gol attık? on beş. Kaç asist yaptık? dokuz. Şampiyon Corinthians olsun. Corinthians Flamengo ikinci olduk. Yedinci mi? Neyse abi zaten burada biz sadece bir sezonluğuna geldik. Leaderboard elemelerinde grup sonuncusu olduk. Gol sayısı üç gol. Leaderboard asist sayısı iki asist. Ve Enes Dağ yetmiş beş reytinge geldi. Enes Dağ işte yetmiş beş reyting gördüğümüz gibi. Şu an hangi sezona geldik? Ve Enes hala yirmi yaşında, genç. Bunu hala geliştirebiliriz. Neyse. Haydi hocam transfer olmayalım. Galatasaray'ımızda kalalım. İşte bu. Bir an korktum transfer gelecek diye. Haydi otuz bir. Yuh. Enes her sezon golleri sallıyor. Hocam.
Evet abi ne oluyor lan? Tablet dondu. Ha, tamam. Arkadaşlar şampiyon Fenerbahçe oldu. Böyle bir şey yok. Biz ilk, bu arada ulusal kupayı kazandı Beşiktaş. Ne oluyor bu sezon bir yan? on iki puanla playoff'tayız. Ne oldu? Ha? Şampiyonlar Ligi'nde Enes daha çeyrek final oynuyor. Dur lan, kamerayı açmamışım. Şimdi fark ettim ama şöyle kamerayı açayım. Hı, tamam. Şimdi oldu. Neyse şöyle yapalım. Tamam. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde kaç gol atacağız? dokuz gol. Attı. Enes Dağ seksen bir rating oldu. Enes Dağ Çelik'ten. seksen bir rating. Hız seksen bir, şut seksen üç. Diğerleri bir de defans kırk bir. Defans da birazcık oynar yani bu. Diyeceğim oynamaz defans. Oynamaz. Sezonun bu, bu sezon bir tane dün ya ya beş gol attık ya. Böyle bir şey yok. En azından on bir asist yaptık. on altı gol verimi yaptık. Ama bir şey olmaz. Ya şampiyon Beşiktaş değil. Bari ulusal kupayı alalım Allah. Ya yine mi Beşiktaş? Kıracağım Beşiktaş'ı ya. Yıkılsın Beşiktaş, gitsin Beşiktaş. Yine playoff'a kaldık. Burada çeyrek finalde gitmeyelim. Burada da son altı turunda git. Ne oluyor lan? Aa, kamera kalktı kendi kendine. Dur buradasın. Hadi hocam Avrupa Ligi yedi gol. yedi gol. Ya kardeşim. Allah. Allah'ım dokuz yüz doksan dokuz kere uğraştım bununla. Neyse evet arkadaşlar. Şu an artık. Şu an ne oluyor lan? Enes daha yetmiş dokuza düştü. Bir şey olmaz. Nasıl da yetmiş dokuza düştü. Bir de Dünya Kupası iki bin otuza da geldik. Neyse arkadaşlar artık son sezonlarımız belki de. Artık arkadaşlar bu son sezonumuz. Bakalım Enes daha. Ama arkadaşlar böyle dursa iyi olurdu. Çeyrek finalde gittik. Sinirlendim ya. Neyse son sezonumuzdayız artık arkadaşlar. Haydi hocam dedim. Ya hocam altı gol ne ya? İlk sezonlarında sallıyordu golleri. Yine on altı gol verim yaptık. Bu kez en azından şampiyon olduk, ilerleyeceğim. Çevir diyeceğim. Allah! Ya kardeşim ya. dokuz yüz doksan dokuz kere girdik buna, bir git ya. Gir şunu. Çevir. Kutsal Kupa Beşiktaş'ın belası oldu.
Evet arkadaşlar. Artık son sezonumuzda Avrupa Ligi'ndeyiz. Allah'ım elim değdi. Allah'ım elim değdi. Ya yeter artık. Yeter artık ya. Niye elim değiyor anlamıyorum kardeşim. Bir tane tokat yapıştıracağım ha. Niye elim değiyor? Allah bu kez tokat yapıştırdı. Enes daha yetmiş sekiz rating. Ama Enes daha niye düştü? Diyorsun bunu. yirmi dört yaşında. yetmiş seksen birden bir anda düştü. Neyse evet arkadaşlar. Enes Dağ'ın kartını oluşturduk. Sonraki bölümlerde de kartlarımızı oluşturmaya devam edeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Abone olun. Like atın. Yorumlara başka kimin kartını oluşturalım yazın. Benim kartımı mı oluşturalım yoksa Mauro Icardi'nin mi kartını oluşturalım? Yazın yorumlara. Ben mi Mauro Icardi mi? Ben Mauro Icardi diyorum. Bence Mauro Icardi değil, Mauro Icardi'nin kartını oluştur. Ama yerinde Arjantin varsa Arjantin, yoksa Icardi Azerbaycanlı yapar. Çok saçma oldu ama neyse. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.